Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli takipçilerim, şu anda yine Kabe-i Muazzama'dan sizlerle Allah'ın evinden hasbihalimiz, sohbetimiz, selamımız başlamış bulunmaktadır. Zira nurlu Kabe'den, şu muhteşem olan Kabe'den hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyor. Allah Teala hepinize yardım etsin, dünya ve ahiretlerinizi mamur eylesin. Ne umuyor, ne diliyor, ne bekliyorsaydınız Cenabı Hak onları tekrar sizlere ihsan eylesin. Değerli takipçilerim, sizlerle bir ayeti celile-i cemileyi paylaşacağım. Onun sebebi nüzulüyle alakalı bilgileri yine paylaşacağız. Ayet Yasin suresinden. Bismillah ve cealna min beyni eydihim setten ve min halfihim setta fe'agşeynehum fehum la yubsirun. Sadakallahul azim. Sevgili Allah'ımız bu ayeti celile-i cemilesiyle yaşanmış olan ve müşriklerin ortaya koymuş olduğu büyük bir düşmanlıklarında muvaffak olamadıklarını, darbelerinde hiçbir şekilde başarılı olamadıklarını ifade ediyor. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem Kabe-i Muazzama'ya girdiği zaman ilk işi insanlarla görüşmeden gelip Kabe'de secdeye kapanır. Secdede uzun bir süre kalır, dualarda, niyazlarda, yalvarış ve yakarışlarda bulunurdu. Efendimizin bu adeti şeriflerini müşrikler de fark etmiş, anlamış, Efendimiz hakkında kanaatleri bu doğrultudaydı. Muhammed, Muhammed Kabe'ye girdiği zaman, Beytullah'a girdiği zaman ilk işi Kabe'de, Beytullah'ta secde yapmak. Bunu bilirlerdi.
Fakat her fırsatta Efendimiz'e diş bilerler, her fırsatta toplantı kulislerinde Efendimiz hakkında illa bir fasıl geçerlerdi. Efendimiz'e nasıl daha kötülük yapabileceklerini, kimin daha ona kötülük yapabileceklerini konuşurlar, söyleşirler, kahkahalar eşliğinde Kabe'de uygun olmayan laubali şekilde bir takım davranışlarda bulunurlardı. Haliyle Efendimiz'e en büyük düşman Ebu Cehil'di. Rüyalarında Efendimiz'i görüyor. Gözünü açtığında Efendimiz'i görüyor. Gezip dolaştığı yerde Efendimiz'i görüyor. Efendimiz Hazretlerinin büyüklüğünü, yüceliğini, üzerindeki olan nurun, ondaki olan çekiciliği bir türlü hazmedemiyor, kabullenemiyor, bir türlü isteyemiyor. İşte bu gerçek ve bu hakikatları göre göre kasıtlı bir şekilde art niyetiyle Efendimizin üzerine gidiyor. Efendimiz'e nerede yakalarsa oranın konumuna, durumuna göre eza, cefa, işkence etmeye çalışıyor. Bir gün Ebu Cehil burada arkadaşlarına dedi ki, ey arkadaşlar, Lat ve Uzza'ya yemin ederim ki Muhammed Kabe'ye girdiğinde ben de hemen gideceğim, onun kafasına koca bir kayayı atacağım. Dolayısıyla kafasını kırıp onu orada öldüreceğim. Her türlü sinsi planlarını denemiş fakat hiçbirinde de başarılı olamamıştı ve olamayacaktı. Hiçbir şekilde o hain ve sinsi olan darbe girişimlerinde muvaffak olamayacak. Bunu kendisi de biliyordu. Adamları da biliyordu. Ama ne var ki kafir kafirliğinden vazgeçmiyor. Hain hainliğinden vazgeçmiyor. Bir gün yemini bastı putlarına, eline koca bir kaya aldı. Efendimiz de Mescid-i Harem'e geldi, secde mahalline yattı, secdeye kapandı, Rabbisiyle, Mevlasıyla söyleşide, Mevlasına yalvarıyor, yakarıyor, bir şeyler söylüyor. Ah, ne güzel bir olay. Kabe'de secdeye kapanmak, başını, alnını secdeye koymak, Allah'ın beytinde, Allah'ın huzuruna koymak ne muazzam bir olay, ne muhteşem bir olay, ne güzide, ne müstesna bir olay. Ah değerli dinleyicilerim ve takipçilerim, keşke şu an sizler de şurada olabilseydiniz. Sizler burada kalkıp bu güzel secde olayını yapabilseydiniz ne kadar güzel olurdu, ne kadar kazançlı, verimli, bereketli, hakkınızda ne kadar hayırlı olurdu. Ama inşallah bu fakir kardeşiniz veya bu aciz kardeşiniz sizin yokluğunuzu hiçbir şekilde burada hissettirmiyor. Sizi oralarda mağdur, meyus, boynu bükük bir vaziyette bırakmıyor. Size ne sözler verdiyse, size ne şekilde evet vaatlerde bulunduysa hepsini tek tek yerine getiriyor. Dün sizlere mültezeme, Hacerül Esved'e gireceğimin sözünü vermiştim. Rabbim ve Kabe şahit ki sabah sekiz çeyrek geçe bir grup arkadaşla beraber elimizde dua poşeti, dilimizde, kalbimizde, aklımızda sizlerin duaları, dinleyicilerimizin bizlere radyoya yazdırıp gönderdiği bu dualar, bunları mültezeme giderek mültezemde biz evet uzun uzadıya dualarda bulunduk. Yani sizi orada dualarınızla, niyazlarınızla, Allah'a arzu hallerinizle sizi orada hatırladım. Yanağımı mültezeme dayadım, kollarımı Kabe'ye sardım, Kabe'ye yapıştım. Orada o şekilde siz değerli takipçilerim ve değerli dinleyicilerimi orada andım ve o görevimi samimiyetle, içtenlikle, sadık bir şekilde yerine getirdim.
Rabbim orada hakkınızda yapılmış olan duaları kabul eylesin, tekrarına erdirsin. İnşallah tekrar kulağınız, yüreğiniz bende olsun. Yarın sabah yine sekizi çeyrek geçe bir grup hacı adayıyla mültezeme gireceğiz. Mültezemde yine sizlerin dualarıyla dualarda bulunacağım. Sizlerin dilekleriyle, dilekçeleriyle, arzu halleriyle, isteklerinizle Rabbime gerekli şekilde yalvarış ve yakarışta bulunacağım. Sizi inşallah yine yarın da orada anıp orada inşallah dualarınızı yapacağım. Bunu tekrar sizlere bir söz olarak veriyorum. Ona göre dualarınızı yazın, dileklerinizi yazın, isteklerinizi yazın. Yarına kadar bizlere ulaştırmaya çalışın ve inşallah yine siz adına Kabe'de uzun bir secdeye kapanacağım. Uzun bir şekilde secdeye varacağım. Allah Resulü'nün secdeye varıp gerek eshabına gerek ümmetlerine yaptığı dua gibi duayı ben de şu anda bizleri dinlemekte olan Hür F M dinleyicilerine, aynı zamanda sosyal medyadan bizi şu an takip eden ve ileride takip edecek olan bütün kardeşlerimi niyetimi alarak secdeye varıp secdede de sizlere gerekli duada bulunacağım. Bunun da sözünü yine sizlere veriyorum. Rabbim sözünde duran, sözünü tutan kullarından eylesin. Ebu Cehil koca kayayı aldı. Allah Resulü secdede koşturarak geldi. Kabe'nin önünde Allah Resulü'nün tam arkasına durdu ve kayayı yukarıya kaldırdı. Tam Efendimiz'e indireceği sırada elleri boynuna bağlandı. Kaya omuzunda yapışıp kaldı. Ne kaya hareket ediyor ne de elleri hareket ediyor. Uğraşıyor, zorluyor. Hiçbir şekilde ne kayada bir hareket ne de ellerinde bir hareket olmuyor. Ebu Cehil orada oldukça zorlanır, zor anlar ve sıkıntılı anlar yaşar. Tek çare hiçbir şey yapamadan Yemin bile ettiği halde, adamlarına söz bile verdiği halde hiçbir şey yapamadan oradan gerisin geri döner. Adamları Ebu Cehil'i o vaziyette görünce şaşkına döner, taaccüp ederek ya Ebul Hikem, ne oldu sana? Sana ne oldu? Niye bu haldesin? Ebu Cehil tabii ki olayın boyutunu, vahametini, ne sebeple olduğunu biliyor. Fakat küfrü o doğruyu söylemeye müsaade etmiyor. Hainliği, gerçeği ve hakikati söylemeye müsaade etmiyor. Bugün nasıl ülkemize darbede bulunan hain Ebu Cehil kılıklı FETÖ, gerçekleri, hakikatları, doğruları bildiği halde kendindeki küfür, kendindeki satılmışlık, kendindeki ihanet o doğruyu bir şekilde söyletmiyor ve o yanlışından onu döndürmüyor. İşte her devrin Ebu Cehilleri, her devrin firavunları vardır. Efendimiz buyurdular ki, benim firavunum Musa'nın firavunundan daha şiddetlidir. Her firavuna bir Musa lazımdır. Her firavuna bir Musa. Dolayısıyla ahir zamanda da aynı firavunlar olacaktır. Firavun insana kıyan, insana düşmanlık yapan kişiye denir. Bugün darbeci FETÖ, Firavundan hiçbir şekilde farkı olmayan, Ebu Cehil'den farkı olmayan ve öyle planladı ki Muhammed'e mensup olan, Allah Resulü'nü seven, izinden gidenleri adeta yakalayıp onları eziyet vere vere işkencelerle öldürmek. Ey hainler! Allah Habibine bu yapılanları müsaade etti mi? Etmedi. Niye? Hak yolda, doğru yolda olanlara eza cefa olacaktır. Bir takım imtihanlar olacak ama Allah dayanan, tahammül edene yardım edecek. İşte Ebu Cehil adamlarının yanına döndü. Adamlar şaşırdılar. Elini açamıyorlar, taşı alamıyorlar. Epey bir şekilde uğraştıktan sonra taşı aldılar, ellerini de çözdüler. Ebu Cehil Rahat nefes almaya başladı. Ferahladı ama Ebu Cehiller bitmiyor ki. Yine Ebu Cehil'in yandaşlarından olan Velid İbni Muğire taşı aldı. Şimdi ben Muhammed'e gösteririm dedi. Ve gitti Allah Resulüne taşı vuracak. Efendimizin yanına varınca gözleri görmez oldu. Efendimizin nerede olduğunu göremiyor. Sesini duyuyor, kelamını duyuyor, konuşmasını duyuyor ama Efendimizin nerede olduğunu göremiyor. Ve o da kör bir vaziyette oradan aciz ve na- evet çaresiz bir şekilde döner. Evet. Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah.
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil gâime âti Muhammeden vesilete vel fazilete ve derecete refi'a ve b'ath makamen mahmuden illezî vaadte inneke lâ tuhliful mi'ad. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Şu anda bizleri dinleyen ve takip eden bütün kardeşlerimin ne hayır muratları varsa ihsan eyle. Bütün dileklerine, temennilerine nail eyle. Dünya ve ahiretlerini mamur eyle. Her türlü sıkıntılarını izale eyle. Kendilerine genişlik, bolluk, bereket, huzur ihsan eyle. Rızıklarını hazine-i gaybiyenden helalınla merzuk eyle. Her türlü haramlardan, her türlü isyanlardan, ifsatlardan, fıskı fucurlardan muhafaza eyle. Her birerlerini kaza beladan muhafaza eyle. Kazançlarını bereketli, gelirlerini ziyadesiyle çok eyle. Ömürlerini bereketli eyle. Yuvalarını huzurlu, mutlu, evlatlarını hayırlı eyle. Eşleriyle aralarını sevgi saygıyı daim eyle. Kırgın, dargın, küskün olanlara barış ve sulhlar ihsan eyle. Bütün bekarlarımıza hayırlı evlilik, İslam yuvalar nasip eyle. Hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borcu olanlarımıza ödeme kolaylıkları lütfeyle. Şu anda şu şuradan açılan elleri boş çevirmeyip herkesin ne muradı varsa ihsan eyle, ikram eyle. Ülkemize, memleketimize, devletimize yardım eyle. Özellikle kahraman ordumuzu havada karada muzaffer eyle, muzaffer eyle. Şu anda ya Rabbi doğudaki operasyonlarda bulunan askerimizi, rütbelimizi muvaffak eyle, muzaffer eyle. Karşılarında bulunan P K K ve teröristleri kahru perişan eyle. Rezil rüsvay eyle. Ülkemizi bu beladan kurtar ya Rabbi. Ülkemizin imtihanını asan eyle, kolay eyle. Cümle ölmüşlerimizi, şehitlerimize rahmet eyle. Kalanlara sağlık, selamet, afiyet, huzur ihsan eyle. Cümlemizi sevdiğin ve razı olduğun şekilde yaşamaya muvaffak eyle. Yoluna ehil eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.